Ee, yandı elim yandı. Ay. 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 Hayri! Hadi gel çorbanı iç.
Duymadı galiba.
Duyacak hali mi kaldı? Lodos balığına döndü.
Ne biçim konuşuyorsun babana?
Ee.
Hayri! Anacığım hadi gel. Hadi gel, soğutma çorbanı. Hayri hadi gel. Soğutma çorbanı.
Allah Allah. Çorbanın sırası mı şimdi? Dünyanın parası ödenecek. Daha tonlarca açığım var.
Aa, aman ne tuhaf adamsın be Hayri. Çorbanın borcunla ne ilgisi var? Gel hadi çorbanı iç.
Hadi babişko.
Hadi annem hadi gel.
Annem haklı.
Bana bak kadın. Bu borç Hasan'a Hüseyin'e değil, devlete. Hem de mahkeme kararıyla.
Ayol daha iyi ya. Herkes borcun devlete olsun diyor. Kim ödüyor sanki? Hadi gel çorbanı iç annem.
Annem haklı.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Boş ver be baba. Borç yiğidin kamçısıdır. Bula bula seni mi bulacaklar?
Hı, oğlum haklı. Hı.
Ha.
Babamda bu kısmet varken bulurlar.
Kızım da haklı. Hepimiz haklıyız. Ailecek haklıyız. Hadi gel şuraya. Hadi gülüm benim. Gel, gel.
Allah Allah. Ben ulan ben diyorum hadımım, sen diyorsun niye çocuğun olmuyor? Bende o paranın onda biri bile yok. Kargalar mı getirecek? Abuk subuk konuşup da beni delirtme.
Baba ödeyemezsen ne olur?
Doğru kodese.
Şom ağızlı. Allah yazdıysa bozsun.
Heh. Allah'ın işi gücü yok, benim borcumla uğraşacak.
Ay. Bir yerden borç bulamaz mısın?
Bu devirde kim kime borç verir?
Ben veririm.
Annem haklı.
Annem haklı.
<laughs> Olmayan parayı babam da verir.
Babam da haklı.
Bir şey ipotek etsek?
Annem haklı.
Bu fena fikir değil.
Neyi ipotek edeceksin?
Düdüklü tencereyi.
Ha, düdüklü tencere. Düdüklü tencere. Faturası. Nerede faturası düdüklünün?
Biz almadık düdüklüyü.
Kim aldı düdüklüyü?
Ev sahibi Naciye aldı düdüklüyü.
Heh, heh.
Ayol nereye?
Düdüklü tencerenin faturasını istemeye.
Ayol gideceğine telefon etsene. Telefon var.
Kaç tonun telefon faturası? Yani düdüklü te tele numarası?
Kimin?
Tımarhanenin.
Ayol tımarhaneyle ne işimiz var ya?
Sen böyle abuk subuk konuşunca ben yakında tımarhanelik olacağım.
Allah Allah.
Kaçtı numarası Necmiye'nin? Yok. Naci'nin Necmi, Naci'nin. Heh, Naci'nin.
iki yüz altmış yetmiş sıfır yedi.
Heh, hı. Kaçtı?
iki yüz altmış yetmiş sıfır yedi dedik ya.
Ne, ne, Necmiye, Naciye, Necmiye. Hadi, hadi aç be Ali. Hadi be. Allah Allah.
Babam bu yazı sağlam çıkaramaz. Oynatır.
Allah yazdıysa bozsun. Şeytan kulağına kurşun.
Aman be ya.
Nah söylediydi dersin. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede?
Kardeşim haklı.
Ablam da haklı.
Ama babanız da haklı.
Tuvalette galiba. A, a, alo. Necmiye Hanım.
Buyurun, ben Naciye.
Pardon Naciye Hanım. Sizi rahatsız ettiğim için çok çok özür dilerim. Yatmamıştınız değil mi?
Hayır. Siz kimsiniz?
Ben Hayri. Şey, e, siz bize bir düdüklü vermiştiniz hediye olarak.
Düdüklü mü? Ne düdüklüsü?
Tencere düdüklüsü. Şey, onun faturası sizde mi?
Faturası mı? Bilmem.
Bir arar mısınız? Çok lazım da. Evet, pencere düdüklüsü. Yani tencere düdüklüsü. Çok çok teşekkür ederim Nec Necmiye Hanım. Yok, Naciye Hanım. Uyun, uyun.
Allah Allah, hiçbir şey anlamadım.
Düdüklüyü sakla bulamasınlar.
Nereye?
Bak bak. Niye diyeceğini nereye diyor.
Niye?
Çünkü bulurlarsa düdüklü kaçakçılığından içeri girerim. Senin maksadın beni içeri tıkmaksa o başka.
Ah.
Babam bu yazı garanti çıkaramaz.
Ama saçmalama be.
<laughs>
iki yüz altmış yetmiş sıfır yedi iki yüz altmış yetmiş. Allah Allah. Hadi be Naciye Hanım. Hay senin gibi kadının. Ulan sağır mısın? Tuvalette misin?
Kimdir bu saatte? Alo.
Hah. Alo. Necmiye Hanım, şey Naciye Hanım. Ben Hayri. Ee, düdüklünün faturasını buldunuz mu?
Fatura mı? Maalesef.
Hay Allah. Şey, gene bir bakarsınız değil mi? Yoksa bir yakalarlarsa düdüklüyü mahvolurum. Teşekkür ederim Necmiye Hanım. E, şey, Naciye, Naci, Naciye Hanım, güle güle. Hı.
Ay ne oldu?
Bulamamış.
Neyi?
İneği. Niye? Çünkü dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Sorduğuna bak, niye? Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi.
Allah! Aman!
Ah, nesi var?
Nesi yok ki? İyice beynini yemeye başladı. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben biliyorum. Buna çok iyi bir muska lazım.
Adamı türbe haline getir olsun bitsin. Hayri Baba türbesi.
Bana bak, tövbe de çarpılırsın vallahi.
Buraya gel, şu düdüklüyü çıkar. Ya, ya ne duruyorsun? Gel sen oturuyorsun burada, gel de şu düdüklüyü çıkar. Bulamıyorum işte, hadi, hadi.
Allah seni nasıl bilir söyle yapsın.
Kaldır.
Bıktırdın canımdan, bıktırdın.
Tövbe. Ah, ah. Heh, heh. Sen de burada otur, saçını yap, saçını. Kal. Ah, nedir çektiğim benim be?
Düdüklün de bassın, sen de batasıca inşallah.
Nedir çektiğim?
Ne o, ne düşünüyorsun Hayri abi?
Parayı Halil, parayı. Altın dişim olsa satacağım.
Bulamadın mı?
Ne, ne gezer?
Sülalende zengin biri yok mu?
Var.
Kim?
Ben. En zengin benim, anla gerisini.
Ya hanımın sülalesinden?
Bir amcası var.
Burada mı?
Burada.
Nerede?
Düşkünler evinde.
Şaka yapıyorsun.
Şaka edecek halim mi var? Eninde sonunda biz de oranın yolunu tutacağız belli.